Şu an çevre atamıyor da. Yine abine bir sandalye getirelim rahat.
Yok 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 abla, ben buraya
Sarımsaklar da hazır. Eline sağlık. Yıldız.
Hatice abla mı getirdi götürüyor seni? Çok iyidir Hatice abla. Çok can hayatını
Biz tesadüfen gördüğü için sıcak oluyor.
Güneş girmesi iyi.
Evet yani. Zaten ben güney cephesini istemiştim. Dedim güney olursa iyi olur. Güneş en azından.
Kızlar uçuyor bak hele. Şurada şurada. Bak. Atıyor mu sonra? Okula gidiyor.
Yani öyle şey yapma.
Yok okusun canım sanki kardeş. Ebrar haliyle heceleyip okuyor. Daha tam bir şey yapamadılar.
Tabii.
Arabanın üstüne biraz ucundan tut.
Ben 2000 yılında böyle sorunlarım başladı.
Nasıl başladı?
Ben evet, belim ağrıyordu.
İlk nasıl anladınız?
Oturunca ayaklarımda uyuşmalar oluyordu. Böyle ondan sonra doktora gittim. Her bir doktor farklı farklı bir şeyler söyledi. Sonra 2003 yılında bana işte bu serebellar ataksi şeysini koydular, tanısını.
Hı hı.
Tabii ki haliyle ilk şey ettiğinde üzülüyorsun. Sonra 2008 yılında evlendim. Tabii ki insan bir çocuğunu alıp gezdirmek, yürümek daha şeyler çocuğunu, yani ne bileyim, bu da bizim imtihanımız diye düşünüyorum. Tabii ki haliyle zorluklar. Çocuklar bir şey istiyor, yapamıyorsun bazen. Nasıl desem işte, yani bayağı yani bazı sorunları yaşıyoruz.
Hı hı.
Ama hayata küsüp de ben engelliyim diye oturmakta olmuyor. Yani bunu bütün engelli arkadaşlar. Ha ben hayata küsmüyorum. Bütün hastaneye nakil araçları var.
Hı hı.
Hastane olsun böyle hani postaneye falan gidip gelmekte şey diyoruz. Hayata küsüp de ben engelliyim diye oturmakta olmuyor. Yani bunu bütün engelli arkadaşlar. Ha ben hayata küsmüyorum. Yani yapabilmek istediğim şeyleri yapmaya çalışıyorum.
Eşimle bilerek, severek evlendik.
Bunu öğrendiğinizde ne hissettiniz?
Evet, yani zaten İzmirliyim.
Sevgi önüne geçti diyorsunuz.
Yani buralı değilim, İzmirliyim.
Hı hı.
İzmir'de abisiyle aynı yani binada oturuyorduk.
Hı hı.
Abisinin yanına gezmeye geldi. Orada işte görünce tanıştık. Nasipmiş, evlendik. Yani engelli olup olmadığı yani benim için önemli değil.
Allah mutlu bir ev verdi. Hı hı.
Bir yuvamız oldu. Allah'ım iki tane evlat verdi, kurban oldum.
Hı hı.
Mutluyuz ailemize. Geçinip gidiyoruz.
Eşinize yardım ediyorsunuz.
Evet.
Ne?
Her konuda yardımcı olurum.
Hı hı.
Yani ev temizliğinde olsun, dışarı gezmeye, alışverişte hepsinde yardımcı olurum.
Hı hı. Belediyenin hangi hizmetlerinden yararlanıyorsunuz?
Belediyenin sosyalinden yararlanıyoruz.
Hı hı.
Yani sosyal yardımlaşmadan. Ondan sonra engelli aracından Hatice Hanım geliyor. O yardımcı oluyor bize sağ olsun.